Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric bu aralar neden bu kadar suskun? Arkadaşlar, Erkan Meric magazinde hakkında çıkan haberleri suskunluğu ile yalanladı ve onlara hiçbir cevap vermedi. Onları görmemezlikten geldi. Nedeni ise bu haberlerin asılsız olması. Benim ismimi kullanaraktan herkes kendine reyting kazandırmak istiyor. Artık onlarla hiçbir şekilde muhatap olmayacağım. Onlar benim muhatabım bile olamazlar. Onları görmüyorum. Onlar kimler ki dedi. Arkadaşlar, Erkan Meric'in bu açıklaması, bu söyledikleri fanlar tarafından desteklendi. Fakat bazılarını kızdırdı. Erkan Meriç ise onlara hiç kimse gibi davrandı ve onlara cevap vermedi. Videomu beğendiyseniz, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.